Herkese günaydın değerli yatırımcılarımız. Bugün 6 Ağustos Cuma günü AMarkets'e günlük izleme listemize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda dolar endeksi, petrol ve Ethereum konuşacağız. Öncelikle bugün gündemde ABD tarım dışı istihdam verisi olacak. Biliyorsunuz ki her ayın zaten ilk haftasında en kritik veri bu oluyor. Bütün dünyadaki yatırımcıların gözleri bugün saat 15.30'da açıklanacak veride. Aynı saat içerisinde de işsizlik oranı açıklanacak. Şöyle hızlıca bir haberlerimize göz attığımızda öncelikle tarım dışı istihdam verisinde 870 bin yeni iş imkanının açıklanması bekleniyor. Bu konuda ne bekleyebiliriz diye düşündüğümüzde öncelikle çarşamba günü ADP tarım dışı istihdam verisi raporunun beklentilerin çok altında geldiğini hatırlatmak istiyorum. Genellikle o veri negatif açıklandığında cuma günkü tarım dışı istihdam verisi de negatif açıklanıyor gibi bir korelasyon olabilir. Beklentilerin altında kalabilir bugün açıklanacak veri. Peki altında kalırsa ne olur dersek şöyle hızlıca daha önceden açıklanmış bir veri sırasında dolar endeksinin fiyat hareketine bakıyoruz. Daha önceden 8 Mart 2019 tarihinde açıklanmış tarım dışı istihdam verisinin açıklandığı saatler içerisinde 5 dakikalık grafik görüyoruz şu anda dolar endeksinde ve açıklama beklentilerin altında kalmış. Gördüğümüz gibi tarım dışı istihdam verisi beklentinin altında kaldığında ani bir şekilde dolar endeksinde satış baskısı yükselmişti. Yani dolar karşıtı birimlerin çoğunda dolar değer kaybetmişti. Diğer çaprazlarımıza baktığımızda ise örneğimizde Kanada doları Japon yeni bulunmakta. Onda da aynı şekilde ani bir yükseliş ivmesi kaydedilmişti. Beklentilerin altında kalınca veri. Şimdi daha önceden böyle bir hareket olduğunu göz önünde bulundurabiliriz. Demek ki tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üstünde gelirse de dolar endeksinde ve dolar çiftlerinde ani bir yükseliş bekleyebiliriz. Aynı şekilde dolar endeksi yükselirse ki zaten hazine tahvili getirileri yükselecektir. Ons altın tarafında satış baskısı yükselecektir. Ters korelasyondan kaynaklı. Bu şekilde değerlendirilebilir. Beklentilerin altında kalırsak da ons altında ani bir yükseliş bekliyoruz. Euro dolar, sterlin dolar gibi majör çiftlerde yükseliş bekliyoruz. Çaprazlarda yükseliş bekliyoruz. Kısacası beklentilerin altında kalırsak dolarda satış baskısı artacak. Beklentilerin üstünde kalırsak da dolarda alış ivmesi yükselecek gibi bir yaklaşım olabilir. Bugün açıklanacak verilere diyelim. Şöyle işsizlik raporuna baktığımızda ise beklentiler güncel oranın %5.9'dan %5.7'ye düşmesi yönünde. Eğer ki işsizlik oranının da düştüğünü görürsek bu şekilde kademeli olarak, dün Fed yetkilisi Richard Claridon'ın yaptığı açıklamada hatırlarsak enflasyonun yükselişiyle birlikte tahvil alımlarını azaltmaya yönelik bir aksiyon alınabileceği düşünülmüştü bu sene içerisinde. Eğer ki işsizlik oranı da düşüşe geçerse, veriler beklenilen gibi pozitif gelirse tahvil alımlarının azaltılması biraz daha olası görünecek gibi geliyor bana. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Şöyle hızlı hızlı diğer gelişmelerimize baktığımızda öncelikle sterlin dolara bakıyoruz. 1.39 bölgesinde devam ediyoruz. İngiltere Merkez Bankası para politikalarını daraltmaya yönelik küçük adımlar atmaya başladı. Yine de tahvil alımlarını azaltma konusunda hala ABD'nin en azından bir adım gerisindeler diye düşünüyorum. Çünkü sadece İngiltere Merkez Bankası'nda tek bir tane yetkili şu anda tahvil alımlarının azaltılmasını desteklemekte.
Buna karşı en azından 4-5 kişinin ABD tarafında çağrısı var bu konuda. Bugün gözler aynı zamanda dolar Kanada doları tarafında olacak. Şu anda analiz sırasında 1.25 bölgesinde seyretmekteyiz. Biraz daha alıcılı seyrediyoruz. Bugün saat 15.30'da aynı şekilde istihdam değişikliği verisi gelecek Kanada tarafından da. Aynı zamanda işsizlik oranlarının da %7.8'den %7.4'e düşmesi bekleniyor Kanada'da. Bunlarla ilgili olarak hafta sonu içerisinde cumartesi günü ABD Senatosu toplanacak ve en son konuşulan 1 trilyonluk destek paketi sonrasında demokratların planladığı 3,5 trilyonluk bir paket daha olduğu söylentisi var ortada. Bu haberler üzerine Senato'nun da zaten bu ek paketi konuşması beklenmekte. Dolayısıyla hafta sonu içerisinde ABD Senatosu'ndaki gelişmeler önümüzdeki hafta pazartesi gününde açık piyasa açılışını etkileyebilir. Bu da aklımızın bir köşesinde kalsın. Bir yandan emtialara baktığımızda ons altının 1800 dolar bandında ilerlediğini görüyoruz. Günün erken saatlerinde yanlış hatırlamıyorsam 1796 dolara kadar bir geri çekilme kaydedilmişti. Yani gördüğümüz gibi yaklaşık bir saat öncesinde 1796 dolara kadar ons altın gerilemiş durumda. Benim beklentim bugünkü açıklamaya kadar zaten piyasanın biraz daha aynı baskı altında devam etmesi yönünde. Teknik açıdan değerlendirdiğimizde özellikle günlük grafiklerde ons altında satış baskısı yüksek. 1796 dolar bölgesi, 1796 ve 1794 aralığı kritik destek bölgesi olarak görülüyor. Eğer ki bugün tarım dışı istihdam verisi beklentilerin fazlasıyla üstünde çıkarsa dolar endeksindeki ani alış ivmesi ons altında bir panik satışına yol açabilir ve 1787 dolara kadar bir düşüş kaydedilebilir diye düşünüyorum ben. Kademe kademe 1794 ve 1787 seviyesi. Bu şekilde değerlendirebiliriz ons altına. Şöyle hızlıca atladığımız bir şey var mı haberlerden göz gezdiriyorum. Onun dışında kripto tarafında Bitcoin hala 40.000 dolar bandında, Ethereum ise 2800 dolar bandında devam ediyor. Birazdan bakacağız zaten oralara. ABD hazine tahvillerine baktığımızda ise 10 yıllık ABD hazine tahvili getirileri geçtiğimiz gün %1.22 seviyesindeydi. Bugün erken saatlerinde %1.24'e kadar yükseldi. Piyasa beklentisi fark ettiysek şu ana kadar tarım dışı istihdam verisinin pozitif çıkacağı yönünde fiyatlanmış durumda. Bakalım gün ilerleyen saatlerinde bu beklenti aynı şekilde veriyle desteklenecek mi? Bunları takip ediyor olacağız. Hızlıca şöyle teknik grafiklerimizi atladığımızda öncelikle dolar endeksinde şu anda fiyat yaklaşık 92.300 bölgesinde seyretmekte. Günlük grafiklerimizde alış ivmesi yüksek. Taralı bölgede ikili dip formasyonuyla endeks bir dönüş formasyonu kaydetmiş durumda. Zaten bir önceki formasyonumuzun, şuradaki yükselen kama formasyonumuzun hedefine ulaşmıştık. Haftanın ilk günlerinde ben bahsetmiştim hatırlarsak. Bu bölgeden de dönüş beklediğimi belirtmiştim. Şu ana kadar endeks beklendiği gibi ilerlemekte. Kritik seviyemiz yukarı tarafta öncelikle 92-150, ardından 92-250 seviyesi. 92-250'de 4 saatlik 55 üstel hareketli ortalama bulunmakta. Bu seviyenin üstünde kaldığımız sürece alış ivmesinin kademeli olarak artması beklenebilir.
Günlük grafiklerden baktığımızda geçtiğimiz gün biraz daha doji mumuyla kapanmış durumda. Biraz daha alıcılar ve satıcılar arasındaki güç dengesi sabitlenmiş durumda. Normal bu. Bugünkü veri çünkü kritik. Bugünkü verinin sonucuna göre Ağustos ayı içerisinde Fed'in izleyeceği politikada değişim gösterebilir. Bu yüzden kritik bir veri. Bir saatlik grafiklerimize baktığımızda şu ana kadar satış baskısının yüksek olduğunu görüyoruz. Ben ilerleyen saatlerde volatilitenin artacağını düşünüyorum. Dolar çiftlerinde, dolar endeksinde işleme gireceksek dikkatli olmakta fayda var. Bugün volatilite yüksek olacak. Gerek aşağı taraftan gerek yukarı taraftan stoplarınız patlayabilir. Dikkatli olalım. Benim beklentim önümüzdeki saatlerde açıklamaya kadar fiyatın en azından 92-220 bölgesine kadar çekilmeye devam edeceği, hatta 92-200'ün de altına birazcık sarkabiliriz. Kritik seviyemiz aşağıda 92-150, bu bölgeye bir gölge bırakılabilir diye düşünüyorum. Ardından tarım dışı istihdam verisi açıklandığında eğer ki beklentilerin üstünde kalırsak fiyatın ivme kazanacağını ve 92-440 seviyelerine yükseleceğini düşünüyorum. Orta vadede de 92-760 seviyeleri söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Beklentilerin altında kalacak bir veri ise fiyatı tekrardan 92 ve 92'nin altına kadar düşürebilir gibi bir beklentim var benim dolar endeksinde. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şu ana kadar indikatörlerde herhangi bir uyumsuzluk yok ancak Bollinger Bandlarında sıkışma söz konusu, piyasada gerginlik söz konusu, momentum azalmış durumda, kısa vadeli fiyat hareketi aşağıya gösteriyor ancak veri bütün resmin yönünü belirleyecek yegane etmen olarak değerlendirilmekte. Açıkçası ben veri açıklanana kadar işleme girmeyi düşünmüyorum. Veri açıklandıktan sonra kırılımla birlikte değil, yani destek veya direnç kırılımı ile değil, geri çekilmeyle işleme girmeyi düşünüyorum. Çünkü yüksek volatilite olacak, terse düşme ihtimali yüksek bugün piyasada diyelim. Bu şekilde değerlendirelim, dikkatli yaklaşalım. Dolar endeksini bu şekilde tamamlayalım. Ham petrol grafiklerimize baktığımızda öncelikle günlük grafiklerden değerlendirdiğimiz zaman uzun vadeli bir trend desteğine gelmiş durumdayız. Yaklaşık Aralık 2020 tarihinden beri kırılmamış ancak birçok kez test edilmiş bir trend desteğine geldik. Geçtiğimiz gün içerisinde yaklaşık 67-95 seviyesinde. Fiyat hareketi açısından şu anda WTI ham petrol düşüş trendine geçmiş durumda. Şurada oluşan düşük zirve sebebiyle satış baskısı güçlü bir şekilde yükseldi. Şu anda teknik açıdan fiyatı hala yükseliş trendinde tutan, en azından kısa ve orta vadeli trendin yükseliş trendinde olmasını sağlayan yegane bölge şuradaki 66-40 bölgesi. Tam olarak taramamız gerekirse buradaki direnç, buradaki destek bölgesi. İlerleyen günlerde eğer ki fiyat aşağı tarafta o uzun vadeli trend desteğimiz olan 67-80 seviyesini kırarsa hızlı bir şekilde 66-40-66-30 bölgesine, taralı bölgeye düşmesi bekleniyor. Bu seviyenin de kırılması orta vadeli trendin aşağı yöne döneceği anlamına geliyor. Bu seviyenin altında 64-25'e kadar da ani bir düşüş yaşayabiliriz. Yeni bir düşük dip oluşturabiliriz bu bölge içerisinde.
4 saatlik grafiklerimize baktığımızda satış baskısının yüksek olduğunu görüyoruz. Dün akşamdan beri bir yükseliş söz konusu. Ben bunun biraz daha yorgunluk dalgası olduğunu düşünüyorum. Satıcıların yorgunluğundan kaynaklı olarak yukarı yönlü bir çekilme olduğunu düşünmekteyim. Bu çekilme 70-15 seviyesine kadar sürebilir. 70-15 hem tarihi direnç bölgesi hem Fibonacci %38.2 seviyesi olarak görülmekte. Dolayısıyla kısa vadeli yükseliş devam ederse ben 70-15'e kadar yükseleceğini düşünüyorum. 70-15'in kırılması kısa vadede boğaların tekrardan ivme topladığı anlamına geliyor diye düşünüyorum. Herhangi bir alış işlemi için ben bu bölgenin kırılımını bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Orta vadede ve kısa vadede düşüş trendi hakim WTI ham petrol tarafında. Bu da bence biraz normal. Temel taraftan değerlendirdiğimizde genel olarak gerek ABD tarafında, gerek Japonya tarafında, gerek Avustralya tarafında koronavirüs vaka sayısı artıyor. Kısıtlamalar arttırılmaya başladı. Kısıtlamaların arttırılması demek, seyahat kısıtlamalarının artması demek, daha az kişinin petrol tüketmesi demek. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Çok kısa vadede biraz daha yukarı yönlü oyun alanı var. Ancak dediğim gibi bence yukarı yönlü çekilmelerden açığa satış yönlü işlemler risk kazanç oranı açısından daha avantajlı görünmekte. Teknik açıdan diyelim. 70-15 üstü belki tekrardan alışlar değerlendirilebilir gibi bir beklentim var benim. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz ve son olarak Ethereum'a atlayalım. Ethereum grafiklerimizde günlük grafiklerden baktığımızda son 3 gündür güçlü bir yükseliş gördük. Şu ana kadar fiyat 2500 dolardan 2850'ye kadar yükseliş kaydetti. Bu haftanın ilk işlem seanslarında ilk 1-2 gün içerisinde pazartesi salı herhalde bir analiz yapmıştık hatırlarsak. Benim beklentim zaten 2850 ve 2900 dolar bölgesine kadar yükselişin devam edeceği yönündeydi. Bunun da sebebi şu noktada gördüğümüz günlükte daha net görülecektir. Bunun da sebebi burada gördüğümüz ikili dip formasyonunun hedef bölgesi olmasıydı. Şurada hala görebiliriz. İlgili formasyonun hedef bölgesi 2980 dolar seviyesinde tam olarak, ancak benim beklentim 2850'ye kadar bir yükselişti. Majör direncimiz burada olduğu için. Şimdi önümüzdeki günlerde tekrardan bu seviyedeki direnç testi takip edilecek. 2850 dolar kritik. Ben bugün ilerleyen saatlerinde biraz daha çekilme devam edebilir diye düşünüyorum. Son 12 saatlik mumlarda satış baskımız yüksek. Şöyle yakından biraz daha bakarsak. Şurada gördüğümüz gibi son 3 tane mum satıcılı kapanmış durumda. Hem de güçlü satıcılı kapanmış durumda. 2850'ye sadece küçük bir gölge bırakmamız yetmiş. Demek ki bu direnç gerçekten güçlü bir direnç. Bunu düşünebiliriz. Aşağı tarafta 2660 dolara kadar geri çekilme ihtimali masada. Bu bölgelere kadar çekilme beklenmekte. Geri çekilmelerden belki alış yönlü işlemler değerlendirilebilirdi ancak şu anda kritik dirence yaklaşmış durumdayız. Fiyatın 2850'yi kıramama ihtimali var şu anda. Bitcoin'deki talep çünkü o kadar artmış durumda değil, burada da göreceğimiz üzere.
Ben kriptoda hala aynı görüşümü devam ettiriyorum. 42.000 dolar seviyesi Bitcoin'de kırılana kadar yatay trend devam ediyordur benim için. O noktalara kadar ben hala temkinli davranıyorum. Geri çekilmelerden düşük pozisyon boyutlarıyla alış yönlü işlemler değerlendiriyorum şu ana kadar. Ethereum tarafında da benzer bir strateji izlemekteyim. Ethereum'da 2850'nin kırılması, Bitcoin'de 42.000'in kırılması benim için kısa ve orta vadeli trendin daha alıcılı olabileceği, daha yukarı yönü gösterebileceğine yönelik bir sinyal olarak değerlendirilecek. Dolayısıyla Ethereum'da da kısa vadede çekilme bekliyorum. Ardından tekrardan 2850'nin test edileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki hafta sonu içerisinde fiyat hareketi yakından takip edilmeli. Eğer ki burada 2850 direnci tekrardan daha önceki 3 tane testte de olduğu gibi ani bir satış baskısı gösterirse o noktada fiyatın tekrardan aşağı yöne dönmesi daha olası olur diye düşünüyorum. Buradaki direncin gücü anlaşılmalı şu anda. O güç test ediliyor. Eğer ki 2850 kırılırsa da tekrardan alış yönlü işlemler avantajlı konuma geçebilir diye düşünüyorum Ethereum tarafında. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyelim ve bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Eğer ki videolarımız sizin için faydalıysa lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Buradaki içerikler tamamen kişisel fikirlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu da hatırlatmış olalım. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Herkese kazançlı bir gün diliyorum ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.